Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün Elif ve A sesini inceleyeceğiz. Baktığımız zaman isimlerde isimlerde yazarken mesela Yaradan yazalım. Yaradan. Y Elif, Ra Elif, Dal Elif, Nun. Burada Yaradan yazıyor. Bunu Rika haline baktığımız zaman ise Rika halinde durum bu. Bakın Yaradan, Yaradan. Y'nin haline bakın. Şurada iki nokta bu hale aldı. Nun'a bakın arkadaşlar. Nun bu hale aldı. Bu şekilde. Yaradan. Daha sonra bayrak yazalım. Bakın bayrak yazarken B, Elif, Y, bay dedik. Bay. Ra, Elif, Kaf. Bu şekilde bayrak oldu. Eliflere A okuduk. Bayrak oldu. Rika'ya dönüyorum. Bakın Rika'da ne oldu? Y'ye bakın. Y'ye bakın. İki nokta bu şekilde yazıldı. Kafa bakın. Kafın iki noktası nereye gitti? Bakın kuyruğuna gitti. Bayrak. Kaygan yazalım. Kaygan. Bakın. Kaf, Elif, K, Kay, Kaygan. G'yi gayınla gösteriyoruz. Kaygan. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bunu Rika ile gösterelim. Bakın. Kafın değişimine bakın. İki noktaya bakın kaftaki. Bu hale aldı. Y'ye bakın. Bu hale aldı. Gayın çok farklı değil. Nun bakın yine sonda nasıl yazılmış? Noktaları kuyruğunda olarak yazılmış. Bu şekilde. Kaygan. Devam edelim. Kaygandan sonra çağlayan. Bakın çağ bu şekilde. La, yan. Çağlayan. Rika'ya baktığımız zaman Ç'nin üç noktasına bakın nasıl bir hal almış. Ç nasıl bir hal almış. Burada başka. Y'ye bakıyoruz bakın. İki noktası nasıl olmuş. Nun'a bakıyorum. Nun'un Nun da kuyruğuna, kuyruğuna gelmiş noktası. Çağlayan olmuş. Diğer harflerde çok bariz bir değişim yok. Balaban yazalım. Balaban. Ba, la, lam elif geldi. Balaban olmadı. Balaban. Balaban yazdım. Buradaki matbu yazdım. Bunu bakın bu şekilde yazdım. B elif lam elif B elif nun. Balaban. Sadece nunda değişim var arkadaşlar. Diğerleri aynı zaten. Balaban'dan sonra saklambaç yazalım.
Çocukluğumuzun oyunu diyelim. Şu zamandakiler oynuyorsa iyi. Sak. Şu sak oldu. Lan. Baç. Ç harfini şu şekilde gösteriyoruz. Saklambaç. Evet. Sat elif kaf. Şimdi bunun rik halini gösterelim. Bakın kafa iki noktası burada. Başka Ç harfine bakın. İki nokta bakın nasıl oldu? Şu şekilde oldu. Ç harfindeki değişimi görün. Saklambaç, saklambaç. Şu ana kadar isimlerden isim örnek verdik. Şimdi fiillere bakalım. Orada da elif geliyor. Başla. Başla. Rika'ya bakalım. Şın harfine bakalım burada. Bakın şın harfinin şın harfi bu şekilde. Üç noktası bu hale geldi. Kendi o tırnaklı yapısı ise düz bir hal aldı. Başla. Başladan sonra ne var? Sakla. Sakla bakın sağ kalın harf olduğu için, sağ kalın bir hece olduğu için satla başlıyoruz. Sak. Kafı tercih ettim kalın olduğu için. Sakla. Rika'ya geçiyorum. Bakın. Kafta sadece bir değişim var. Bakın şu kaf harfi bu böyle bir hal aldı. Sakla. Sakladan sonra ne diyebiliriz? Yakala. Onu yakala. Y elif ya oldu. Yaka. Yakala. Bu şekilde yazdık. Ama yaka bir isim olduğu için şöyle de olmuş olabilir. Yakayı bu şekilde dersimiz gelmedi ama isimlerin sonundaki A sesleri H ile gösteriliyor. Yakala. Bu şekilde daha doğru oldu. Yakala. Bu şekilde oldu. Bunu rikasını da gösterelim. Hemen. Bakın bu şekilde. Evet. Y'nin iki noktası böyle bir hal aldı. Kafın iki noktası da bu şekilde uzun bir çizgi oldu. Lam elif'in değişimini görün. Lam elif matbu da böyle. Rika'da ise böyle. Yakala. Geçelim. Bayramlaş. Bay, ram, bayram, laş. Evet. B elif Y bay. Ra elif mim ram. Lam elif şın laş. Bayramlaş. Rika'ya bakıyorum vakit kaybetmeden. Bakın bu şekilde oldu. Ne oldu? Y'ye bakın. Burada.
Burada bakın. Şına bakın. Şın. Bu şekilde. Şın nerede? Şurası sin harfi. Şu kuyruğu üç nokta haline geliyor. Bakın şurası şın harfi. Şu sin düz çizgi. Şunun üç noktası da kuyruğunda. Bayramlaş. Bunu söyledik. Ne var? Tartakla var. Tartakla kelimesine bakalım. T ile başlıyoruz. Kalın. Tar. Rika'dan değil de matbudan yazalım. Tar. Tak. Kalın olduğu için kafla yazıyorum. Tartakla. Tartakla. Yine Rika'ya geçiyorum. Hangisinde fark var? T'de fark var. İki, iki noktası uzun çizgi olarak gösterilmiş. Kafta da aynı şekilde. İki noktası bu şekilde gösterilmiş. Tartakla. Bu şekilde son kelimemizi yazalım. Sağlamlaş. Bakın satla yazıyorum. Kalın hece olduğu için. Sağ. Yine kalın olduğu için gayını tercih ettim. Lam. Sağlam. Laş. Evet. Ekranı açtı. Sağlamlaş. Bakıyorum Rika'da nasıl oldu. Bakın. Sat, elif, vayın, lam, elif, mim. Hemen hemen aynı arkadaşlar. Sadece sondaki şına bakıyoruz yine az önceki örnekte olduğu gibi. Şuradaki şının noktaları kuyruğuna gelmiş Rika'da. Sağlamlaş. Evet arkadaşlar. Okutucu elif harfleri A sesinin bulunduğu bütün hecelerde gösterildi maddesinin örneklerini yazdık. İsimleri ve fiilleri yazdık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.